Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. yirmi Haziran Cuma İstanbul yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, İstanbul'da dokuz koşulu bir programımız bizleri bekliyor. iki altılımız olacak. Tüm yarışseverlere bol şanslar diyerek yorumlara geçelim. Tabii ki yorumlara geçmeden önce videomu izlerken ve dinlerken e, videomuzun altında bulunan beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Evet, birinci koşu saatlerimiz on yedi on beşi gösterdiğinde şartlı beş, üç yaşlı İngilizler bin yüz metre çime çıkacak yedi ismin yer aldığı koşu birinci altılı ganyanımızın startı verilecek. Evet, koşu seri e, bir koşu olacak. Yani burada beş nolu e, Safkan, yani hem tercihli kulvar. E, burada Yiğitcan Gökçe ile start alacak. elli kilo ile start alıyor. Yani ayağına da seri bir isim aslında sevgili dostlar. Yani çıkıp liderliği alıp bir solukta bitirmeye çalışacak. Ama burada ona e, dört nolu Safkan e, izin verecek mi? Çünkü o da bin metre çiminde Müslüm Çelik'le gerçekten müthiş bir koşu çıkarttı. Victorio Matra'nın kazandığı o koşuda başla arkasında güzel bir ikincilik hanesine yazdırdı. dört nolu Safkan ilk tercihim oldu. İkinci atımda e, iki e, grup üç yarışı vardı. E, birinde Nadas koşusunun e, sevgili dostlar o koşuda bir altıncılık e, elde eden e, bir isim. E, arkasından İstanbul Grup bir bin altı yüz metre çiminde e, on ikinci olarak ayrıldı o koşudan e, sevgili dostlar. Ben burada e, kendisinden iyi bir koşu bekledim. İki nolu Safkan da ikinci tercihim oldu. Ve de burada e, tabii ki bir nolu Safkan Mehmet Ali Akgöbek eşliğinde. O da Ankara'da bin altı yüz çimini kazandıktan sonra e, iki bin iki yüze çıktı. Biraz mesafe uzun geldi kendisine. E, bir nolu Safkan'da yazma kararı aldım. E, sevgili dostlar, buradaki sıralamam dört, iki ve bir şeklinde oldu. Evet, ikinci koşuya geçelim. Şartlı üç, dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz metre çim yedi ismi yer aldığı koşuda birinci beşli ganyanımız da bu koşuyla başlayacak. Evet, koşuya baktığımız zaman e, yarış birazcık önlerde tempo olacak ama tabii ki sürat e, kim yapabilir? Burada Çelikovic mesela iki nolu Safkan yarışı birazcık önlerde kabullenebilir. Benim ilk tercihli ismim oldu. İkinci atım bir nolu Aybenova, e, Yiğitcan Gökçe eşliğinde piste çıkacak. E, kendisini üçüncü kez buluştu. İyi koşmasını bekliyorum. Sonra Altınoğlu Zemberek tabii Mehmet Kaya ile vazgeçmediğimiz isim.
E, şimdi iyi koşuları sahip olan bir isim. Bu aralar birazcık e, kötü gidişe e, dur diyebilir yarın Mehmet Kaya'yla. altı ve de burada yaban atmayacağım bir isim var. Banka. O da Ali Yıldız eşliğinde piste çıkacak. Son yaptığı çim yarışı Bursa'daydı. Bursa'da güzel bir e, üçüncülük elde etti. Hatta beş altı boy gibi geçtik. Enes Bozdağ'la güzel bir koşu çıkarttı. Yarın Ali Yıldız da e, bu adından sıkça söz ettirebilir. Çok çok dikkat diyeceğim. bir, iki, altı ve dört sıralamam bu şekilde ikinci koşuda. Evet, geçelim üçüncü koşu şartlı üç. dört ve yukarı Arapların bin dört yüz metre çime çıkacak yedi ismin yer aldığı koşu yedi plasa birinci üçlü ganyanımızda bu koşuyla başlayacak. Burada Banko ismim olacak. O da Sancar sevgili dostlar. Yani grubu da çok çok uygun yakalamış. Yani burada da e, geçmesini bekliyorum. Yani bu grubun e, yaptığı son çim yarışı bin altı yüzdeydi. E, Haznedar Vizigold'un arkasında bir üçüncülük elde etti. Yarın Gökhan Kocakaya'yla Sancar benim net banko ismim oldu. Burada sıralı ikili bahis, sıralı üçlü bahis deneyecek arkadaşlar için beş, bir ve Altınoğlu Cebal burada devreye girebilir. Yani ikincilik, üçüncülük hanesinde dedim. Çünkü Deli Turbo'yu e, yarım boylu arkasında güzel bir ikincilik elde etti bin sekiz yüz metre çimde İstanbul'a geliyor. E, yani Salih Çelik'le dikkat diyeceğim. iki bankom beş, bir, altı bunları da ikili ve üçlü bahis için değerlendireceğim isimler oldu üçüncü koşuda. Evet, geçelim dördüncü koşu. İkinci altılı ganyanımız başlıyor. Şartlı dört, üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre çim sekiz ismin yer aldığı koşuda. Yani burada arkadaşlar bir alternatif banko olarak sizlere önereceğim. O da İstanbul'da çıktı ilk sentetikte bin iki yüz metre sentetikte gerçekten Ahmet Çelik'le sert hükümdar sevgili dostlar. Ee, yani çok farklı koştu Ahmet Çelik'le. Şimdi e, çime çıkacak. Yani baba tarafına baktığım zaman çime de dayanan bir orijine sahip sevgili dostlar. Gerçekten iyi bir orijine sahip olan bir isim. E, kesinlikle çimde de e, iş yapacaktır. Burada alternatif banko olarak önereceğim bir isim. Ha, güvenmeyecek arkadaşlar. Abi ikinci altılı ganyan hem de birinci altılı ganyanımızı çöpe atmayalım. Burada kimi önerirsiniz dersiniz, yani sekiz gelmedi takdirde bir, dört ve beş nolu safkanları da sizlere önerebilirim. sekiz alternatif bankom, bir, dört, beş rakiphanesinde tuttuğum isimler. Evet, beşinci koşuya geçelim. Kısa vade altı dört yaşlı Arapların bin altı yüz çime çıkacak yedi ismin yer aldığı koşu ikinci beşli ganyanımızda bu koşuyla başlayacak. Evet, burada Altınoğlu Sürkentli sevgili dostlar çimde, İstanbul çiminde gerçekten harika işlere imza atıyor. Şartlı üç bin altı yüzü kazandı. Sürprize imza attı Akın Sözen'in arkasında handikap on altı. Yine kazandı Akın Sözen. O gün grupta uygundu yani. Sürkentli için Akın Sözen'le kazandı. Sürdürek favoriydi. Son çıktığı yarışta Akın Sözen'le biraz sallandı. Ee, Zeybek Yavuz, Erşan, e, Ersan Şah E, Tumbul Karaüzüm, Akmeriç arkası kendisi beşinci olarak pistten ayrıldı. Yani beklentinin altında koştu. E, ben yine iyi koştuğu mesafeye geri dönen bir e, Sürkentli var burada sevgili dostlar. Çok çok dikkat edelim. Yani tehlikeli bir koşu burada bizleri bekliyor. Sonradan iki nolu Fırtına Bey diyeceğiz sevgili dostlar. O da e, çıktığı son e, yani çimde, yani şöyle söyleyeyim sevgili dostlar, son çim demeyeyim. İlk çıktığı çimde Mücahit Bayır'la güzel bir koşu çıkarttı. Kazandı Ankara. Sonra Grup üç İstanbul e, yarışında Saim e, Önhon koşusuna çıktı. Orada dördüncülükte ayrıldı. Çıktığı son e, Grup bir Ankara'daydı. Yani beklentinin çok altına koştu. O gün de yani e, koşuya sanki girsin. Yani bunlarla nasıl bir mücadele edilecek bir görelim dercesine sanki sokmuşlar gibiydi. Erhan Aktuğ'la start aldı. on beş safkanın arasında on üçüncü olarak ayrıldı. Yani Göğübeli de o gün çok sürprize imza attı. otuz yedi küsür ganyana gelmişti sevgili dostlar. Kendisi de kırk altı yani kırk yedi ganyana falan koşmuştu. Yani e, diyeceğim o ki sevgili dostlar, yani iki nolu Fırtına Bey şimdi e, uygunlaşan grupta start alacak. İkinci tercihim ama bir nolu Aklımcan. Burada Erhan Aktuğ eşliğinde mutlaka değerlendireceğim. Dört nolu Arpatepe Gökhan Kocakaya'yla ve de yedi nolu Sürertay Ahmet Çelik'te. Yani burayı temkinli geçeceğiz sevgili dostlar. Gerçekten atlamayacağımız isimler var burada. Ee, yani zor bir koşu. Mesela burada elli yedi var. Dışarıda bıraktık. Yani Sürkentli ile başa baş mücadeleye girecek. Ya Sürkentli galip çıkacak, elli yedi bir yerde dama diyebilir diye ben e, kuponda yazmadım ama yazılacak bir isim. Yani kuponumuzu çok da şişirmek istemedim. Yani şiştikçe zaten şişiyor. Gerçekten yani e, bu beşinci koşu zor bir koşu. altı, iki, bir, dört, yedi. Yani bu safkanları yazma kararı aldım sevgili dostlar. Evet, geçelim bir diğer koşu altıncı koşumuza, Ayasofya koşusu. Kısa vadeli dişiler üç ve Kore İngilizler iki bin metre senteliğe çıkacak. sekiz safkanımız yer alıyor. Dörtlü Ganyan'da bu koşuyla başlayacak. Evet, koşuya baktığımız zaman seri isimler belli. Bir nolu safkan olsun yedi sekiz. Bunlara dört nolu Splendid'da eşlik edecek Özcan Yıldırım eşliğinde sevgili dostlar. Burada üç nolu Safkan e, benim ilk tercihli ismim oldu. Yaptığı şart dördü gerçekten Enes Bozdağ'la iyi bir koşu çıkartarak koşuyu kazandı. Şimdi Gökhan Kocakaya'yla tekrar buluştu. Gökhan'la da zaten beşte iki yaptılar İstanbul e, sentinde. Gerçekten çok farklı koşan bir isim. üç ilk tercihim, ikinci atım dört nolu Safkan Splendid Özcan Yıldırım'la. Sonradan sekiz nolu Safkan Gold e, Flower, Vedat Abiş'le ve de yedi nolu Safkan'da Ali Yıldız'la çok çok dikkat. Onu da genelde çim yarışlarından e, biliyoruz zaten. Uzun aradan sonra tekrar sentetiğe çıkacak. Etkili koşmasını beklediğim bir diğer isim olacaktır. üç, dört, sekiz ve yedi şeklinde altıncı koşudaki sıralama. Evet, geçelim yedinci koşu. Handikap on beş, üç ve Kore İngilizler iki bin yüz metre sentetiğe çıkıyor. sekiz ismin yer aldığı koşu ikinci üçlü ganyanımızda bu koşuyla başlayacak. Evet, burada Altınoğlu Safkan Gökhan Kocakaya eşliğinde piste çıkacak. İlk tercihimiz oldu. Gökhan Kocakaya'yla da ilk defa tercihlenen bir isim. Yani e, çimde de mücadelelerine devam eden bir isim. Tekrar sentetik piste geri döndü. Yarın Gökhan'la iyi bir koşu gelecektir. elli iki buçuk kiloyla da start alacak. Yani ilginç bir kilo da var üstünde Gökhan'la. Yani alsa alsa yani elli dört buçuk kiloya da iki kilo da kendisi olsa elli dört buçuk kiloya binecek. Yani Altınoğlu Safkan benim sizlere önereceğim ilk tercihim. İkinci atım iki nolu Safkan Murat Keçeci eşliğinde, çok dikkat edelim. Bu Safkan'a yaptığı son çim yarışında pek e, anlam veremediğimiz e, bir koşu çıkarttı ama sentetikte farklı koşuyor. İstanbul'da e, iki nolu Safkan'a dikkat. Sonra üç nolu Safkan Vedat Abiş'le, o da yaptığı son İstanbul işini sentetik iki bin iki yüz sentetikte Ali Kaçmaz'la kazanmıştı. Tatlı sürprizlere imza attı. Vedat Abiş'le aynı şekilde iki bin metre sentetikte kazanan bir isim. Ee, yarın farklı koşacaktır mutlaka yazalım sevgili dostlar ve de beş nolu Altun Yıldız diyeceğiz. Ali Yıldız eşliğinde altı, iki, üç ve beş sıralamam yedinci koşuda. Evet, geçelim sekizinci koşu. Meydan iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çim sekiz ismin yer aldığı koşuda. Evet, buradaki sıralamamız iyi koşmasını beklediğimiz isimler sırayla şu şekilde. Ben burada üç nolu Safkan, yani bakmayın yedinci olarak ayrıldığına, Ayhan Kurşun'la start almıştı. İlk startında beklentinin altında koştu ama potansiyeline inandığım bir isim. Şimdi Gökhan Kocakaya ile buluştu sevgili dostlar. Yani e, bekleme yarışı yapan, çünkü yarış bin iki yüz e, çim, e, o gün sekiz yüz metre çimde start almış. Şimdi bin iki yüz, ben aslında ideal bir mesafe olduğunu düşünüyorum. E, sonlarda müthiş aksiyona gelip koşuyu lehine çevirebilir. üç ilk tercihim, ikinci atım iki nolu Safkan. Yani e, iyi bir e, orijine de sahip gördüm. Vedat Abiş'le yani baktığım zaman iki nolu Safkan çalışmaları da e, fena değil. Ben mutlaka kuponumda e, yer vermek istediğim bir isim. iki. Sonradan bir nolu Safkan, e, o da e, çim yarışı gördü tabii ki İstanbul'da bin metre çimde. Beklentinin altında koştu ama son koşusu iç açıcıydı. Yarım boyla kaybetti Mehmet Akyavuz'da. Yarın kendisinden Ali Yıldız'la iyi bir koşu gelebilir. Ve de son olarak da yedi nolu Safkan diyeceğiz burada. Akın Sözen eşliğinde sevgili dostlar. Sıralamam üç, iki, bir, yedi. Yani üç nolu Safkan hem çalışma bakımından baktığım zaman da gerçekten çok çok E, iyi bir çalışmayla son koşuya hazırlanmış. Yani bu çalışmasını zaten buraya yansıttığı takdirde sonlarda Gökhan e, bu koşuda e, adından sıkça söz ettirip kazanmaya yakın gibi gördü. Yani bir alternatif banko da buna diyebiliriz sevgili kuponu alacak arkadaşlar. Sonra iki bir yedi rakiphanesinde gördüğüm isimler oldu sekizinci koşuda. Evet, geçelim son koşumuza. Satış üç, üç yaşlı İngilizler bin dört yüz çim on ismin yer aldığı koşuda. Burada benim güvendiğim bir isim var sevgili dostlar. Onu da yarın banko olarak tercih yapacağım. Son iki yarışı çimdeydi, bin iki yüz çimde dördüncü ama son koşusu bin altı yüzdeydi. Salih Çelik'te Harput Aslanı sevgili dostlar. Yani gruba da baktığım zaman aslında yani e, bazı zaman yani şöyle içimize doğuyor tabii ki. O artık bu safkan buraya kazanması lazım. Mesafe uzadı, her şey lehine diyoruz. Uygun bir grup bulmuş diyoruz. Yani onu e, dile getirmek isterim. Uygun bir grup bulmuş diyeceğim. Ama tabii ki yani sert isimler var mı? Var. Ama ben burada iki nolu safkanı Harput Aslanı'na Salih Çelik'te yarın güvendiğim bir isim, takibimde olan bir isim sevgili dostlar. Banko olarak tercih yapacağım. dört, altı, beş de burada sıralı ikili, sıralı üçlü bahis veya e, burada abi son koşuda ben yatmayacağım. Benim bankom başka yere gidecek arkadaşlar. Başka isim duymak isteyen arkadaşlar dört, altı, beşe de dikkat edebilirler sevgili dostlar. Ama iki nolu e, Safkan Harput Aslan'ı yarın ben güvenerek yalnız başına bırakacağım. Bankomdur. Evet, Bursa'dan aktaracağım İstanbul kurgum bu şekilde sevgili dostlar. Tüm yarış severlere bol şanslar. Beni izlediğiniz, beni dinlediğiniz için herkese çok çok teşekkür ediyorum. Videomun altına beğen butonuna basarak bana destek vermiş olursunuz. Tabii ki önceliğimiz Bursa. Hem Bursa hem İstanbul programı için yazdığımız safkanlar ganyan olsun. Allah'a ısmarladık. Bol şanslar.